If statement konusuna geldiğinizde arkadaşlar şu şekilde bir ifadeyle karşılaşırsınız. If dersiniz, birinci karşılaştırmayı yaparsınız. Karşılaştırma. Burada kodlarınız vardır. Sonrasında bu olmaz ise ne yapabilirim e, konusu gelir gündeme. Burada diğer dillerde şöyle bir ifade vardır. Else if deyip ikinci karşılaştırmayı yazma vardır. E, şöyle ikinci karşılaştırma. Peki Python'da bu nasıl? Burayı kısaltmışlar arkadaşlar. Elif şekline çevirmişler. Bu şekilde yazıp ikinci karşılaştırmanın e, içeriğini yazıyorsunuz. Ondan sonra ne yapacağız? Tekrar elif üçüncü karşılaştırma. Burada da yazdığınız kodlarınızı. Dediniz ki eğer hiçbiri değilse, yukarıdakilerden hiçbiri uymaz ise de bunu yap diyerek direkt bir else ifadesi yazabilirsiniz. Peki bu yazdığımız şablona yukarıdaki kodlarımızı nasıl uyduracağız? E, gelin bakalım. Önce demişiz ki x ile y'yi kıyasla. Birinci kıyaslamamız bu. X ile y'yi kıyasladık. Sonrasında ne dedik? X ile y'yi kıyaslayınca e, sadece büyüktür alalım. Diğerlerini almaya gerek yok. X y'den büyüktür. Geldik ikinci kıyaslama. X y'den küçüktür. İkinci kıyaslamamız X y'den küçüktür. Burada ne diyoruz? Print X y'den küçüktür. Üçüncü karşılaştırma yerine herhangi bir şey de yazabiliriz. Direkt başka karşılaştırmamız olmadığı için X ve Y eşittir veya yine üçüncü karşılaştırmayı da manuel olarak yazabiliriz. Şu şekilde X ve Y eşittir. Bundan hiçbiri değilse eğer ne yazabiliriz? Print X ve Y ile ilgili bir karşılaştırma yapılamadı. Mesela tüm işlemimiz bittiğinde ne demiştik? X ile Y'yi kıyasladık. Yukarıdaki kodlarımızı silelim. Ne kalacak? Bilgi girişi kalacak. Şimdi kodlarımız biraz daha düzenli olmuş oldu arkadaşlar. En azından şunu tespit edebiliyoruz. Bir kıyaslamaya başlamışız burada. Bir tanesini yapmışız.
Diğerleri de bununla ilgili olduğunu anlıyoruz. Elif, elif şeklinde devam ettiğimiz için. Burada da tamamının bittiğini görüyoruz. Kodlarımızda hiçbir değişiklik olmadı. X değerini giriniz on, Y değerini giriniz yirmi, X Y'den küçüktür dedi ve bitti. Burada şu içeriye girişlere dikkat edin diyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde içeriye sokmazsanız eğer, bakın bu şekilde kırmızı bir ifade aldı ve çalıştırdığımızda da diyecek ki e, blok şeklinde size indent blok hatası verecek. Burada tab tuşuna basarak içeriye sokmanız gerekiyor kodunuzu. Aksi takdirde hata alırsınız. Diğer programlama dilleriyle kıyaslarsak arkadaşlar, diğer programlama dillerinde herhangi bir if statement, for loop gibi bir şey başladığı zaman veya bir fonksiyon yazdığınız zaman burada iki nokta üst üste yerine şu şekilde küme paranteziyle bir başlangıç olur ve bitişi olur. Bu şekilde siz bu if'in içerisinde olduğunu anlarsınız. Veya bazı programlama dillerinde begin ifadesi ve end ifadesi yer almaktadır. Veyahut end if şeklinde görürsünüz bunu. If, if zaten başlangıcı bellidir. Bitişinde de end if ifadesiyle bunu görürsünüz. Diğer dillerle de ufak bir kıyaslama yaparsak bu şekilde bir farklılık var. Python dilinde tab tuşu çok önemli. Diğer dillerde hiçbir önemi yok. Mesela buraya bir tab koyarsam ben burada direkt hata alırım. Tab tuşları tamamıyla Python'un blok bir dil olmasından e, kaynaklanır. Python blok olayına çok önem verdiği için çok düzenli bir yazımı vardır. yirmi diyelim. Tekrar yirmi diyelim. İkisinin eşit olduğunu gördük. If statement denildiğinde direkt bu konu anlatılır. Ben bunu iki parçaya böldüm. Ee, önce normal basit bir if ifadesiyle bu işi tekrar etme ve sonra bu şekilde yazma. Her ikisiyle de kullanım mümkündür. Sizin tercihiniz.